Babatorik.
Herkese merhabalar. Haftanın kuponuyla karşınızdayız. Ee, Bundesliga'da yirmi ikinci hafta maçlarından seçtiğimiz dört maç var bu hafta. Ee, ilk maç Wolfsburg Bayern Münih maçında maç sonucu iki. Ee, Bayern Münih e, favori olduğu maçta ben bir sürpriz yaşanacağını düşünmüyorum. O yüzden kupona koydum. Ee, ikinci maç olarak Fortuna Düsseldorf Greuther Fürth maçında yine maç sonucu bir. Ee, yani Fürth'ün e, bu lig için e, biraz zayıf kaldığını düşünüyorum. Düsseldorf da biraz toparlanmış gözüküyor. Ee, üçüncü maç olaraksa Hamburg Mönchengladbach maçında yine maç sonucu bir. Ee, yani geçen hafta Dortmund'u farklı mağlup eden Hamburg'un e, kendi sahasında da Mönchengladbach'ı yenebileceğini düşünüyorum ben. Ee, o yüzden maç sonucu bir tercih ettim. E, son maç olaraksa iki haftanın hani formda ekibi son iki haftadır iyi oyun sergileyen Werder Bremen Freiburg'la oynuyor. Bu maçta da yine maç sonucu bir tercih ettim. E, kuponu ben tekrarlayayım sizin için. E, Wolfsburg Bayern Münih maçı maç sonucu iki. Bayern, e, Fortuna Düsseldorf Greuther Fürth maçı maç sonucu bir. E, Hamburg Mönchengladbach maçı yine maç sonucu bir ve Werder Bremen Freiburg maçı maç sonucu bir. Hepinize bol şans.